Pepee'nin evi. Niloya Pepee'nin evini ziyarete geliyor. Köpüş, Tospik, neredesiniz? Aa, çatıya mı çıktınız siz? Ne yapıyorsunuz orada? Hadi inin aşağıya, düşeceksiniz. Pepee evini tamamladık. Çok güzel görünüyor değil mi? Niloya ile Tospik nerede? Onlar da gelsinler mi? Evet. İşte Tospik burada. Niloya da geldi. Selam Pepee, selam Şila, Zulu, Köpüş. Nasılsınız? İyiyiz. Selam Pepee. Selam Niloya, nasılsın? İyiyim. Şilacığım, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Aa, biraz bakabilir miyim evinize, gezebilir miyim? Elbette. Aa, civcivler varmış. Çok severim ben civcivleri. Tavuklar. Oo, çok güzel. Demek möcük de burada. Süt veriyorsun demek ki. Zulu, nasılsın Zulu? Hı hı, iyiyim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.